Web Offset'in tertip ettiği bin dokuz yüz yetmiş iki Türkiye Rallisi kokteyline şeref verdikleri için bütün davetlilere teşekkür ederiz. Tadilatlı ve tadilatsız olmak üzere iki sınıf üzerinden yapılacak müsabakaların yarışçılarına şimdiden başarılar dileriz. Memleketimizin mümtaz müesseselerinin ortaya koydukları kupa ve mükafatlar müsabakalardan sonra kazananlara tevzi edilecektir.
Bu yarışı da senin kazanacağından hiçbirimizin şüphesi yok.
<laughs> Önceden belli olmaz.
Türkiye'nin en cesur, en hızlı araba kullanan erkeği sizsiniz.
Yok canım.
Bugüne kadar bir tek yarış bile kaybetmediniz.
Ahmet'in yardımlarıyla.
Hüner sende. Başkalarıyla da yarışa girdim ama kazanamadım.
Murat oldum olası iddialı konuşmayı sevmez.
Hele bu defaki ralliye fabrikamızın lastikleriyle katılmanız büyük önem taşıyor. Kazandığınız takdirde lastiklerimiz için milyonların üstünde bir reklam olacak.
Şüphesiz kazanacak.
Şüphesiz.
Şimdiden kutlayalım.
Kutlayalım.
Sabah altıda kalkabilmek için hemen yatmalısın.
Startta bekliyorum seni. Eyvallah şampiyon.
Eyvallah yollar kralı.
Sen çık uyu, ben misafirlerimizi yolcu ederim.
Bay bay. Şansınız açık olsun.
İyi geceler.
İyi geceler, teşekkür ederim. İyi geceler.
Bu defaki yarışı da kazanacağından hiç şüphem yok.
Her zaman
Gerçekten ben de eminim.
Eyvallah.
Güle güle.
Eyvallah.
Güle güle.
İyi geceler.
İyi geceler.
İkisi de son dakikalarını yaşıyor.
Oğlum, Ahmet'im.
Birer güneş söndü, birer dağ devrildi. Oğlunuza da Murat kadar içim yanıyor. Bu acının tesellisi yok, ümidi yok. Allah sabır versin. Dayanacak güç versin ikimize de. Ahmet'ten geriye kalan en son hatıra.
Oğlum, canım oğlum.
Üzüntümüzü anlatacak kelime bulamıyorum.
Öldüğüne hala inanamıyorum.
Ben de.
Ben de.
Tehlikeden zevk alan cesur, sevimli yüzü bütün canlılığıyla karşımda hala.
Otomobil kullanmaya delice bir tutkusu vardı. Bu lastik fabrikasını bile o sevgiyle kurmuştu.
Her şey o yaşıyormuş gibi devam edecek. Hatırasına hürmet ederek işlerini onun arzuladığı gibi yürüteceğiz.
Zamansız ve çirkin belki fakat konuşmaya mecburum. Murat Bey'le kardeş çocuklarıydınız. Hayatta sizden başka hiç kimsesi yoktu. Tek varis kanunen sizsiniz.
Murat'tan sonra ne para ne hayat hiçbir şey ilgilendirmiyor beni.
Hemen miras davası açacağım. Murat Bey'in bütün servetine siz sahip olacaksınız.
Ne isterseniz yapın. Odasına koy bunu da. Yarışı Murat'ın kazandığını kabul ettiler. Onun son hatırası bize. Odasını aynen yaşıyormuş gibi muhafaza edeceğiz. Onu her dakika anacak, matemini tutacağız. Çok üzgünsün biliyorum. Ben de üzüntüne iştirak etmek, azaltmak istiyorum. O, olanları hiç kimse bilmeyecek. İkimiz de unutacağız. Anlaşmamızın bütün şartlarını yerine getirdim sanıyorum.